Tepeden tırnağa Eric Carle. Ben bir penguenim. Başımı yana döndürebilirim. Sen de döndürebilir misin? Elbette döndürebilirim. Ben bir zürafayım. Boynumu eğebilirim. Sen de eğebilir misin? Elbette eğebilirim. Ben bir bufaloyum. Omuzlarımı yukarı doğru kaldırabilirim. Sen de kaldırabilir misin? Elbette kaldırabilirim. Ben bir maymunum. Kollarımı oynatabilirim. Sen de oynatabilir misin? Elbette oynatabilirim. Ben bir fokum. El çırpabilirim. Sen de çırpabilir misin? Şak şak şak. Elbette çırpabilirim. Ben bir gorilim. Göğsüme vurabilirim. Sen de vurabilir misin? Elbette vurabilirim. Ben bir kediyim. Sırtımı dikleştirebilirim. Sen de dikleştirebilir misin? Elbette dikleştirebilirim. Ben bir timsahım. Kalçalarımı kıvırabilirim. Sen de kıvırabilir misin? Elbette kıvırabilirim. Ben bir deveyim. Dizlerimi bükebilirim. Sen de bükebilir misin? Elbette bükebilirim. Ben bir eşeğim. Ayaklarımla tekme atabilirim. Sen de atabilir misin? Elbette atabilirim. Ben bir filim. Ayaklarımı yere vurabilirim. Sen de vurabilir misin? Elbette vurabilirim. Ben benim. Ayak parmaklarımı oynatabilirim. Sen de oynatabilir misin? Elbette oynatabilirim, dedi papağan. Kitabımız böylece bitti. Siz de ellerinizi çırpabilir, omuzlarınızı kaldırabilir, kalçanızı kıvırabilir misiniz çocuklar?